Bugün babaanneme gittim. Her gördüğünde ay oğlum pek zayıflamışsın derdi. Bu kez demedi. Bir torununa seslenirken repertuarındaki bütün isimleri sayar tutturamaz. Sadece benimkini unutmaz. Çünkü dedemin adıyım. Çayı bir bardak içer, onu da açık içer. Büyütmez oğlum beni der. Meslerini yıllarca kullanabildiği kadar kullanır. Yırtılırsa yama yaptırır. İsrafı hiç sevmez. Yenisini alırsak da kullanmaz, kızar. Ne öreceksiniz de aldınız diye. Namaza oturarak kılar. Önünden geçeriz diye bir yastık koyar. Bir gün annem ve halam o namaz kılarken ne yemek yapsak diye konuşuyorlarmış. Topalak mı mercimek çorbası mı diye. Babaannem daha namaz bitmediği halde topalak topalak diye bağırıvermiş. Çok gülmüşler. Sordum. Hazar topalak canım istemiştir diye sıyrıldı. Okuma yazma yok. Kapları nasıl ayırt ediyorsun dedim. Birinin kabuğu uzun diğeri küçük dedi. Şimdi de zemheri ve cemreleri anlatıyor. Zemheri kırk günmüş. Hamsin yirmi gün. Hamsin çok soğuk olurmuş. Genel kültür desem var. Elma soydu. Ak oğlum şunu bir ye dedi. Gırgır en sevdiği şey, elektrikli süpürge çalıştırdığını hiç görmedim. Aynı benim kafadan. Ona pekmez getirdim. Bir güzel pekmez helvası yapar ki anlatamam. Köftü diyor babaannem. Dedem dermiş ki helva alırsan ilden evvel al. Yoğurt alırsan ilden sonra al. Önce al ki helvanın yağı önüne gelsin. Sonra al ki yoğurdun suyu önüne gelmesin demekmiş. Yemekte hep bizi düşünür. Etin en güzelini kendi yemez önümüze koyar. Şimdi bana kuru üzüm getirmeye gidiyor. İki çocuğu da doğduktan birkaç ay içerisinde ölmüş. Babamın abileri. İkisine de İsmet ismini koymuşlar. Bakmışlar ölüyor. Sonra babam doğunca Ahmet ismini koymuşlar. Yaşamış. Gece evime doğru giderken çöp verdi elime. Bismillah de atarken aman oğlum dedi. Bir de dua edip bolca gez gezebildiğin kadar dedi.